Zürafalar, dünyanın en uzun kara hayvanlarıdır. Boyları genellikle dört ila altı metre arasında değişir. Bu uzunluklarının büyük bir kısmı, yaklaşık iki metreye ulaşabilen boyunlarından kaynaklanır. Zürafaların uzun boyunları, yüksek ağaçlardaki yapraklara kolayca ulaşmalarını sağlar. En çok tercih ettikleri yiyecek ise akasya ağacının yapraklarıdır. Zürafaların kalpleri çok güçlüdür. Kalp, yaklaşık on bir kilogram ağırlığındadır ve kanı beyinlerine pompalamak için oldukça yüksek bir basınçla çalışır. Bu sayede uzun boyunlarına rağmen yeterli kan akışı sağlanır. Zürafalar genellikle sürüler halinde yaşar. Bu sürüler, bazen sadece dişilerden ya da sadece erkeklerden oluşabilir. Sessiz hayvanlar olarak bilinseler de aslında iletişim kurarken düşük frekanslı sesler çıkarırlar, bu sesler insan kulağıyla duyulamayabilir. Doğada ortalama yaşam süreleri yirmi ila yirmi beş yıl arasındadır. Ancak hayvanat bahçelerinde bu süre biraz daha uzayabilir. Zürafalar, savunmasız görünseler de güçlü tekmeleri sayesinde aslan gibi yırtıcılardan kendilerini koruyabilirler. Zürafalar, zarif yapıları ve ilginç davranışlarıyla hem bilim insanlarının hem de hayvanseverlerin ilgisini çeker. Doğal yaşam alanlarının korunması, bu muhteşem canlıların neslinin devamı için büyük önem taşır.